Sadrettin, bu gece bir tır dolusu malzeme gelecek yurt dışından.
Ne malzemesi?
Ham madde.
Benden ne istiyorsunuz?
Gümrüklerde tanıdıkların var senin. Doğru mu?
Eyvallah.
Geçişini ayarlarsın değil mi?
Siz bana gerekli detayları verin. Gerisini merak etmeyin.
Gümrükten gece 12'de çıkacak. Tırın plakası 34 KT 5250.
Peki nereye gidecek bu çıkan tırlar?
Sen çıkmalarını sağla, gerisini biz hallederiz.
İyi. İyi peki.
Söyle Sado.
Alo. Zülfikar. Poyraz'ı aradım açmadı.
He, Poyraz biraz meşgul. Sen ne söyleyeceksen bana söyle, iletirim ben.
Yalnız konu çok acil.
Tamam işte, acilse söyle bana.
Bu akşam bir sevkiyat varmış. Bizi uyuşturucunun üretim yerine götürebilir.
İyi, güzel.
Evet. Bu fırsatı kaçırmamak lazım. Bak sevkiyatla ilgili detayları mesaj atacağım şimdi sana, tamam mı? Sen de ekibi toparla.
Tamam, tamam, o iş bende, tamam.
Hadi.
Dedem bu tırlar nereden çıkacak?
Gümrükten çıkacak.
Böyle mi takip edeceğiz?
Yok dedem, ben Meltem'i arayacağım, o bir şekilde halleder.
Usta sen iyi misin?
Ne? İyi miyim? Mi? İyi miyim? Ben? Ben miyim? Ha? Zülfikar bana iyi misin diye sordu. İyi misin dedi. Sen bana ne biçim soru o ya? Ya taş kafa sen bana soru mu soruyorsun ya? Nasıl bir soru acaba ya? Kendi gözünle görmedin mi taş kafa? Kızın kalbini delik deşik ettim ben ya. Bitirdim kızı.
Ortağım tamam, sakin. Sakin ya işte, ne dediğini bilmiyor. Alo Meltem.
Bitirdim kızı ya. Bitirdim ya.
Selam beyler.
Of. Of. Yalnız bu arabanın içinde bir çakmak çaksak havaya uçacaksınız. Bu nasıl bir alkol almak ya?
Meltem, durumlar çok karışık. Sen en iyisi bu konu hakkında bir süre hiç yorum yapma.
Aynen.
Aynen.
Oh oh, sizin frekanslar şaşmış gene. Şimdi bunları tırlara takacağız artık, altını, üstüne, sağına, soluna fark etmez.
Dedelerim, bizim tır çıktı.
Hadi usta, hadi usta. Bas gidelim, bitirelim şu işi. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Söyle İhsan.
Patron kamyon çıktı, depoya geliyor.
Bir sorun var mı?
Yok.
Sen neredesin?
Kamyonu bekliyorum depodayım.
Tamam. Bir sorun çıkmasın. Sakın.
Merak etme.
Sağa çek, sağa, sağa!
Kimsiniz?
Lan Ümit ben, Ümit dayı oğlu.
Lan ne diyorsun sen?
Ya sağa çek, sağa, sağa. Dur, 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 dur. Hacı, ne haber ya? Vay kardeşim benim be, oh be.
Kimsin sen birader?
Bak şimdi ya, ulan ayıp lan senin bu yaptığın ya. Şimdi yemin ediyorum, şimdi böyle yanımızdan geçiyordun. Tesadüfen gördüm ha. Vay güzel kardeşim benim.
Birine benzettin herhalde birader.
Ya yok be oğlum be, insan dayı oğlunu tanımaz mı ya? Bırak şimdi. Çocuklar ne yapıyor çocuklar?
Hangi çocuklar? Benim çocuğum yok ki.
Tamam işte ben de onu diyorum. Kaç yıllık evlisin. Hala da bir çocuk yapmadınız ya. Alalım kucağımıza sevelim şöyle.
Yalnız ben evli de değilim.
Tamam işte ben de onu diyorum. Biz de var ya sana bir kız bulamadık kaç yıldır. Evlendirelim de çocuk yapın da alalım kucağımıza sevelim. Güzel kardeşim benim.
Ne yaptın, hallettin?
Evet. Şimdi.
Hayırdır, sorun mu var?
Görmüyor bu ya.
Kapat aç. Şu bir daha kapat aç. Bir yani görene kadar kapat aç.
Dedem doğru söylüyor ya. Isınmıştır belki.
Ha, hidrolikte bir problem var kesin. Acaba diyorum yağını mı değiştirsek?
Sıpa gözüm sen ne diyorsun ya?
Ya ne diyorum, ne diyorum, ne diyeceğim? Operasyon iptal, bunu diyorum.
Yok efendim. Operasyon iptal olamaz. Başka bir yolunu bulacağız artık.
Gece gece deli misin, divane misin be kardeş?
Usta ne yapıyorsun?
Ya usta Meltem'in verici tırt çıktı. Çin malı mıdır nedir? İşte kamyonu gideceği yere biz götürek diyor.
Tırı kim kullanacak? Benim ehliyet B sınıfı.
Ha benimki de be.
Benimki A2.
Tamam işte ya. A klas, seninki bizden daha iyi, sen kullan.
E tabii oğlum A birinci harf, B ikinci harf. Sen kullan hadi.
Ya bir dakika, tır için başka bir şey gerekmiyor muydu ya?
Gerekmiyor. Şu an gerekmiyor abi. Hadi.
Hadi o zaman şunu yapalım.
Bir de adamı bayıltmasaydın da nereye gideceğini öğrenseydik bari.
Al.
Ya tamam o iş bende. Ben ayıltıp öğrenirim.
Hadi.
Alo.
Nasıl oldu?
Artık kurtardığı kadar. Yalnız bir beyaz atlet yok muydu ya? O kamyoncu kreasyonu öyle diyebiliyoruz biz.
Yok Meltem Hanım, yok.
Yavaş.
Oğlum bunun vitesi mitesi bir değişik.
Usta korkacak bir şey yok ya. Arabanın büyüğü. Ha. Eğer debriyaj varsa sıkıntı yok. Debriyaj yoksa işte o zaman sorun büyük.
Ha var var.
Ha eyvallah. Biz seni takip ediyoruz o zaman.
İyi hadi.
Hadi dikkatli ol. Hadi dikkatli.
Hadi hadi hadi. Hacı abi alo. İnanamıyorum ya. Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.